yirmi Nisan iki bin yirmi bir Salı, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da yarın yirmi bir Nisan iki bin yirmi bir Çarşamba günü radar kontrol günü, Blitz Maraton sabah altıda başlayacak ve yirmi dört saat sürecek. Bavyera, Hessen, Brandenburg ve Rheinland-Pfalz eyaletleri kesin katılıyor. Diğer eyaletler bir açıklama yapmadı ama önceki senelerde katılanlar vardı. Avrupa Trafik Polisleri Ağı Roadpol organize ediyor bu etkinliği. Yüzlerce noktada ek radarlar kurulacak. Önceki yıl otuz yedi bin beş yüz kişi aşırı hızdan ceza yemişti. Sadece hızlı gidenler değil, kemer takmayanlar, telefonla konuşanlar da kontrol ediliyor. Fikir N R W'den çıkmıştı. Avrupa genelinde uygulanan bir aktivite. Peki neden önceden haber veriyorlar? Amaçları ceza kesmekten ziyade bunun konuşulmasını, tartışılmasını sağlamak. Çünkü hız trafik kazalarının en büyük sebebi. Zaten hızlı gitmeyin ama yarın hiç gitmeyin. Almanya'da C D U C S U bloğunun başbakan adayı da belli oldu. N R W Başbakanı Armin Laschet, C S U Genel Başkanı ve Bavyera Başbakanı Markus Söder anketlerde önde gitmesine rağmen C D U üst yönetimi Laschet'te ısrar etti. Söder bunun üzerine adaylıktan çekildi ve Armin Laschet'i var gücümüzle destekleyeceğiz dedi. Almanya'da bir de varlık vergisi tartışılıyor. Mecliste bu konuda oturum düzenlendi. bin dokuz yüz doksan yediden bu yana alınmıyor bu vergi. S P D, Yeşiller ve Sol Parti yeniden alınmasını istiyor. Maliye Bakanı ve S P D'nin Başbakan adayı Olaf Scholz, İsviçre yapabiliyorsa biz de yapabiliriz dedi. Ama tabii ki C D U karşı çıkıyor. Alman Sanayiciler Birliği de haliyle buna karşı. Pandemi nedeniyle şirketlerin yüzde yirmi üçü Almanya'da faaliyetlerini kısmen veya tamamen durdurdu. Otelcilik ve gastronomi en kötü etkilenen sektörler oldu. Zincir süpermarketlerse rekor üzerine rekor kırdılar. Rewe'nin satışları bir önceki yıla göre yüzde yirmi arttı. Marketlerde tava satılabiliyor ama tava satan mağazalar kapalı. Rewe Genel Müdürü bile bunun haksızlık olduğunu düşünüyor. Münihli bir şirket de uçan taksi geliştirdi. iki bin yirmi beşten itibaren Münih, Nürnberg ve Köln-Düsseldorf arasında hava taksileri faaliyet gösterecek. Sonra diğer şehirlere yayılacak. Başlangıçta fiyatların üç yüz avrodan başlaması planlanıyor. Almanya'daki yeni vaka sayısı ise dokuz bin altı yüz dokuz olarak açıklandı. Geçen hafta aynı güne göre bin iki yüz azalma var. Can kaybı iki yüz doksan yedi. Aşılananların sayısı on yedi milyona yaklaştı. Genel nüfusa oranı yüzde yirminin üzerinde. Robert Koch Enstitüsü yoğun bakım ünitelerindeki hasta sayısının beş bini bulduğunu açıkladı. En son Ocak ayında bu kadar yüksekti. Mevcut durum sağlık personeli için maalesef zor. S P D sağlık uzmanı Lauterbach da Hindistan'da yayılan yeni mutasyon türüne dikkati çekti. Bunu felaket olarak niteledi. İngiliz varyantından daha hızlı yayıldığını ve Almanya'ya ulaşması halinde büyük bir tehlike olacağını söyledi. Aşılar bu varyanta karşı işe yarıyor mu? Bu henüz belli değil.
Acil durum freni düzenlemesinin bu hafta yürürlüğe girmesi bekleniyor. Sokağa çıkma yasağı yirmi birden yirmi ikiye çekilmişti. Ancak bazı eyaletlerde yirmi bir olarak uygulanıyor şu anda. Her bölgede saatler değişebilir. Okulların kapanması için belirlenen insidans değeri de iki yüzden yüz altmış beşe indirildi. Öğretmenler Birliği bunun yeterli olmadığını, insidansın yüzün üzerinde olan yerlerde okulların kapatılması gerektiğini düşünüyor. Berlin'de bir test merkezinde yangın çıktı. Polis kundaklamadan şüpheleniyor. Ev doktorları da halkın AstraZeneca aşısına daha az ilgi göstermesinden şikayetçi. Mecklenburg-Vorpommern eyaleti bu aşıyı yapmayan doktorlara daha az BioNTech verileceğini açıkladı. Virolog Drosten ise insanlara aşı seçme hakkı tanınmaması gerektiğini düşünüyor. Johnson and Johnson aşısıyla ilgili de bir pıhtılaşma tartışması vardı. Avrupa İlaç Ajansı bunun çok nadir göründüğünü ve bu aşının kullanımının tavsiye edildiğini belirtti. Moderna aşısı ise iki doz yaptıranlara üçüncü doz aşıların da sonbaharda hazır olacağını belirtti. O zaman daha iyi koruyormuş. Pfizer Genel Müdürü geçen hafta muhtemelen on iki ay içinde üçüncü bir doza, ondan sonra da her sene aşı yapmaya ihtiyaç olacak demişti. Her sene aşı yapılırsa onlar da her sene para kazanırlar. Korona nedeniyle kanser taramalarında da büyük düşüş var. Uzmanlar bundan sonra bir de kanser pandemisinin yaşanmasından endişeliler. Kanser araştırmalarında da gerileme olduğu açıklandı. Çünkü araştırmacıların laboratuvarlara erişimi yüzde otuz kısıtlı. Avusturya'da Başbakan Sebastian Kurz Mayıs ayındaki açılış planları ile ilgili bilgi verdi. Kafelere ve restoranlara girerken hızlı testlerin zorunlu olacağını, ancak mağazalara girerken olmayacağını söyledi. Şubat ortasından beri okullarda test yaptırmak zorunlu. Öğrencilerin sadece yüzde bir nokta yedisinin bunu reddettiği açıklandı. Yeni Sağlık Bakanı da genç bir isim, kot pantolonu ve spor ayakkabılarıyla gündem oldu. Fiyatları tartışılıyor. Yaz aylarında herkesin aşı yaptırabileceğini söyledi. Belçika'da ise vaka sayıları azalıyor ancak yoğun bakımlardaki sıkıntı sürüyor. Cuma günü danışma komitesi toplanacak ve yeni kararlar hakkında tavsiyelerde bulunacak. Restoranların sekiz Mayıs'ta açılması planlanıyor. Bazı eğitimciler de okullardaki yaz tatilinin kısaltılmasını önerdiler. Hollanda'da ise yapılması planlanan on bin kişilik test konseri doktorların tepkisi üzerine iptal edildi. Hastaneler de tüm çalışanlarına aşı önceliği tanınmasını istiyor. Şu ana kadar sadece pandemi servislerinde çalışanlara öncelik verilmişti. Bunun için ek aşı dağıtımı yapılacak. Fransa, Almanya'dan sınırlardaki uygulamaları gevşetmesini istiyor.
Moselle ile Saar arasında toplu taşıma yok, durduruldu. Bunun yeniden başlamasını istiyor. Fransa'daki korona uygulaması da aşı karnesine dönüştürülüyor. Buna bir test bölümü eklendi. Yakında da aşı bölümü eklenecek. Bir yere girerken cep telefonunuzdan Q R koduyla okutup girebileceksiniz. Türkiye'den Almanya'ya gri hizmet pasaportuyla getirilenlere ilişkin soruşturma genişliyor. En az altı belediyenin daha benzer organizasyonlarda yer aldığı tahmin ediliyor. Skandal Alman basınında da geniş şekilde yer bulmaya başladı. Almanya bu iddiaları araştırıyor ve muhtemelen uygulamada bazı değişiklikler yapacaklar. Bu haberleri okuyan bir memur yarın öbür gün oturma izni almaya gelen sıradan bir vatandaşa da farklı davranabilir. Bu hikayenin kaybedeni maalesef yine gurbetçiler oldu. İnsanlar burada haftalarca, hatta aylarca bekliyorlar pasaport randevusu alabilmek için. Diğer taraftan hak etmeyene sahte resmi pasaport düzenleyip Almanya'ya gönderen şebekeler var. İnanması çok güç ama bu olayı tamamen açığa kavuşturmak lazım, geçiştirmemek lazım. Tüm sorumluları ortaya çıkarmak lazım. Aksi halde bu imaj kaybı çok zor telafi edilir. İsviçre'de de Sağlık Dairesi aşılananların altı ay süreyle karantinadan muaf tutulacağını açıkladı. Muafiyet aşılamadan on dört gün sonra başlayacak. Eğer belirti olursa test yaptırmaları tavsiye ediliyor. Almanya'da henüz böyle bir karar yok ama yakında alınması bekleniyor. Bu arada Rusya da Ukrayna sınırına asker yığmaya devam ediyor. Avrupa Birliği sınırdaki asker sayısının yüz elli bini geçtiğini açıkladı. Dışişleri Yüksek Temsilcisi Borrell gerginliğin artacağını tahmin ediyor. Artık A B'den çok büyük yaptırımlar gelir. Örneğin beş Rus yetkiliye Avrupa'da banka hesabı açma yasağı koyabilirler. Bu arada istihbarat savaşları çoktan başladı. Rusya yirmi Çekya diplomatını sınır dışı etti. Çekya'da ajanlık yaptıkları gerekçesiyle on sekiz Rus diplomatı sınır dışı etmişti. Putin zaten kendisi eski K G B ajanı. Doğu Almanya'da görev yapmıştı. İki kızı Dresden doğumlu. Stasi kimlik kartı bile var. Mükemmel Almanca konuşuyor. İstihbarat James Bond filmleri gibi değil, daha fazlası. Bond hayali bir kahraman ama gerçek bir İngiliz ajandan esinlenilmiş Wilfred Dunderdale. Bu kişi tam da Kurtuluş Savaşı esnasında İstanbul'da görev yapıyor. Aynı tarihlerde Amerikan elçiliğinde çalışan Allen Dulles var. O da daha sonra C I A başkanı oluyor. Verilen öneme bakar mısınız? Tabii Ankara hükümetinin de eli armut toplamıyordu. İngilizler postaneyi kontrol ediyorlardı ama vatansever telgrafçılar Bodrum katına gizli bir telgrafhane kurmuşlardı. İngilizlerin gözünün önünde Mustafa Kemal'e an be an haber gidiyordu. Manastırlı Hamdi, kahraman bir telgrafçı, kimse ondan bir şey istemeden İstanbul'un işgalini bildirmişti. Atatürk Nutuk'ta ismini vererek teşekkür etti. Savaş sona erince esir takasları için pazarlıklar başladı. Yunanlılar haliyle ilk olarak başkomutanları General Trikopis'i istediler. Atatürk ona karşılık yüzbaşı Mümin'i istedi.
Namı diğer Gavur Mümin. Başkomutana karşı bir yüzbaşı. Herkes şaşırdı. Mümin Çanakkale'de üsteğmendi. İzmir'in işgalinden sonra Yunan tarafına geçmişti. Amcası belediye başkanı olduğu için iyi ilişkiler kurdu. Yunan istihbaratında görev verdiler. Yunan subaylarıyla dost oldu. Onlar gibi yaşıyordu. Görünürde milli mücadeleye karşı çalışıyordu. Onlarla yiyip içiyor, eğleniyor. Onlar gibi giyiniyordu. İzmir halkı bu yüzden ona Gavur Mümin lakabını taktı. Herkes nefret ediyordu. Ama gerçek başkaydı. Yıllarca tüm gelişmeleri el altından Ankara'ya o bildirdi. Deşifre olunca kanıt bulunamadığından ömür boyu hapse mahkum ettiler. Yunanistan'da esir kampına gönderdiler. Savaştan sonra geri alındı. Rütbesi albaylığa yükseltildi. Yıllar sonra çok sevdiği nişanlısıyla evlenemeden veremden hayatını kaybetti. Peki Gavur Mümin nasıl deşifre olmuştu? Türk istihbaratındaki bir kişi maalesef işbirlikçi bir haindi, o bildirmişti. Mümin ölmekten korkmuyorum diyordu. Gerçeği anlatamadan ölmekten korkuyorum. Gerçeği anlattı. Tarihe belki yine gavur lakabıyla ama bir kahraman olarak geçti. Bu kahramanları hatırlamak lazım. Çünkü Barış Bıçakçı'nın dediği gibi bu dünyada hiçbir şey göründüğü, hatta yaşandığı gibi değil. Her şey hatırlandığı gibi. Hoşça kalın.